Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Her nerede beni dinliyorsanız, dünyanın her neresinde olursa olsun, hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Bu videolarımı kıymetini bilenlere selam olsun. Bu bilgiler çok kıymetli bilgilerdir arkadaşlar. Onun için 9, 8, 7 sayısının kıymetlerini bilin. Her biri farklı bir anahtardır. Bu anahtarların kıymetini bilmek lazım. Özellikle katıldaki üye kardeşlerimiz bilirler. Orada beyaz bir at ve kanatlı olan bir atın üzerinde birçok kardeşimize gösterdim ve üzerindeki gördükleri sayı 798 ya da 787. Hemen hemen sayılar aynı. Bunun bir kıymeti vardır. Ve Hızır Aleyhisselam'ın yeşil gözlü olması da önemliydi. Hz. Ali'nin sağ yanağındaki ben önemliydi. Evet arkadaşlar, bunlar bizim için önemli bir meseledir. Ve meyvelerin mor olması ve havuzun mor olması meselesi önemliydi. Ve bunları gören kardeşlerimize selam olsun. Biz dünyalıyız. Ama dünya bizden çok uzakta. Biz kainatın içinde bir zerreyiz. Ama o bizden çok uzakta. Artık Mehdi Aleyhisselam veya Dabbatül Ard veya Hz. İsa meseleleri vardır ve çokça konuşuluyor. Bu Hz. İsa Aleyhisselam'ın geliş meselesini konuşabiliriz. Ya da inananlar olabilir, inanmayanlar olabilir. Ben pek bu konulara bu şekilde bakıyorum. Hz. İsa'nın geleceği kesindir Allah'ın izniyle. Ama nasıl geleceğiyle alakalı fikrim yok. Çünkü karışık bazı meseleler vardır. Kur'an-ı Kerim'de açıkçası gökten Hz. İsa gelecek diye bir ayet yok. Veya tekrardan gelecek diye bir ayet yok. Ama bunları biz hadis külliyatından öğrenebiliyoruz. Bu da kıymetlidir. Ama Kur'an-ı Kerim'de Neml 87. ayette Dabbetül Erd'in geleceği ve konuşacağı ve Kur'an-ı Kerim'i anlatacağıyla ilgili ayet vardır. En azından Dabbetül Erd'e inanmamız mecburidir. Ve öyle bir zamandır ki ve Yecüc Mecücler gelecek, her tepeden çıkacak. Ve zalimlerin üzerine gelecek ve zalimlerin gözleri hortlayacak. Bu da ayettir.
Ayette geçer ve Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayette de şöyle diyor. Özellikle Mücadele Suresini okuyun. Mücadele Suresi. Orada diyor ki şeytanlar bile size zarar veremez ben dilemedikçe. Her şey Allah'ın kontrolünde, hiçbir şey Allah'ın emri dışında gerçekleşmez. Sadece biz hata yaparız. Vücudumuzun 12 kalesi vardır ruhumuzun ve o kaleleri kaptırmamak lazım şeytana. Şeytanın adımlarını her takip ettiğimizde kaybettiğimiz birçok şey oluyor ve aslında biz kendimizi kaybediyoruz. Önemli videolar gelecek Allah'ın izniyle. Onun için kanala abone olun ve bildirimleri açın ve bu videolardan mahrum olmayın arkadaşlar. Bunlar önemli videolardır. Her seferinde diyoruz ki videolarımız doğru çıkıyor, rüyalarımız doğru çıkıyor. Yani bu aslında güzel bir durum değil yani ikide bir hatırlatmam. Çünkü bu zamanın insanların unutkanlık meselesi vardır. Hatırlayamama meselesi. Hani mesela şu anda size sorsam 8 gün önce ne yemek yediniz hatırlamazsınız. Veya daha farklı bir şey söylesem hatırlamazsınız yani. Onun için insanlar çokça saldırı altındadır. Hem metafizik saldırılar altında hem dedikodular, sıkıntılar, ekonomi, her şey yani. Her şeyi karıştırdığın zaman insanlar biraz yorgun arkadaşlar. Ve gece metafizik saldırılar veya daha farklı meseleler de işin içinde olunca tabii ki insanlar huzursuz ve mutsuz. Ama size şunu söyleyebilirim, o yağmur yağacaktır. Ve mutlu olun. Bekleyin. Bekleyin ve hissedin. Çok kıymetli kadınlar geliyor. Çok kıymetli insanlar geliyor. Bu sizin zamanınızdır. Siz çok yoruldunuz. Çok yoruldunuz. Biliyorum. Ama duanızda bütün mazlumları hiçbir ayrım yapmadan bütün mazlumları eklemenizi tavsiye ediyorum. Sadece kendisi için dua etmek bir bencilliktir. Dünyada birçok insan şu anda zor durumdayken sadece kendimize her şeyi istememiz bir bencilliktir. Bencillik Kur'an-ı Kerim'de bahil diye geçer. Onlar bencillik yapar, bencilliği önerir. Onlar cimrilik yapar, cimriliği önerir. Yani cimrilik, bencillik aynı iş. Yani mert olun diyor Allah. Allah mertleri sever. Onun için bu Kur'an ayetlerini dikkatlice dinlemek ve anlamak lazım. Evet arkadaşlar. Önemli bilgiler var ama yalnız biraz zaman vardır. O bilgileri netleştirmem gerekiyor. Çünkü rüyalarımda gördüğüm bazı meseleler vardır. Netleştirmem lazım. Onun için bazı bilgileri katıl üzerinden vereceğim. Bu özel bir meseleler olunca katıla üye olanlar ilk öğrenebilir. Çünkü canlı yayınlarımız olsun, diğer meselelerde çok saçma sapan insanlar bizim huzurumuzu veya moralimizi bozmaya çalışsalar da onlar da kendi hayatlarında tabii ki egodan dolayı 7. makamdan sonra düşme yaşayabildiler. Çünkü ego işin içine girince şeytan işin içine girer ve aslında şeytanın da düştüğü tuzağa insanoğlu da düşmüş oluyor. Aslında bu sistem yani arkadaşlar. Her zaman kendinizi manevi alanda her zaman kendinizi yüksek görmemeniz gerekiyor. Mülk Allah'ındır, ilim Allah'ındır. Hepimizin bunu yapması lazım. Ben de aynı bunun içindeyim. Ben de bu işin içinde bir hamallık görevi yapıyorum. Hasta halimle. Elimden geleni yapıyorum. Allah'ın bana verdiği ilmi size taşıyorum. Taşıma görevi yapıyorum. Sadece bu yani. Sadece bu rüyaları görüp size bunları aktarıp deprem hadiselerini gördünüz. Oluştu, oluyor. Ve Karadeniz üzerinde kırmızı gökyüzünün çıkma olayı da vardır. Karadeniz'e dikkat etmemiz gerekiyor söylemiştim arkadaşlar. Aslında Karadeniz'de değişik bazı olayların olacağının bilgisi bana gelmiş arkadaşlar. Bu kırmızı bulut meselesi ne kadar size saçma gelse de bana o bilgiyi alabiliyorum. Mesela bilim adamlarının kendine göre zahiri açıklamaları olacaktır ki normaldir. Biz de bunu batından düşünüyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in hem zahir hem de batın anlamları vardır. Şimdi bu meseleler derindir. Aslında anlaşılması gereken birçok mesele vardır. Her yaratığın iki ayağı olmak, hani her varlığın iki ayağı olmasına gerek yoktur yani. Bazılarının ayağı da yok. Bazılarının dört ayağı vardır. Siz görüyor musunuz? Görün. Görün arkadaşlar. Yani dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Görün ve idrak edin. Tarık Yıldızı aramızdadır. Halen bu Tarık Yıldızı meselesi geçmemiştir. Dikkat etmekte fayda var. Allah kerimdir. İnşallah daha merhametli davranarak Allah bizim üzerimizdeki bu kasvetli havayı kaldırır ve daha mutlu ve daha güzel bir dünyada yaşarız. Bütün insanlar, bütün dinler, bütün mezhepler, bütün insanlardan bahsediyorum, bütün hayvanlardan bahsediyorum. Daha geniş anlamda düşünün. Hatta galaksilerde, evrende her ne varsa Herkes mutlu ve mesut olur. İşte öyle bir dünya olmasını ve öyle bir kainat olmasını isteriz. Bunu isteyeceğiz arkadaşlar. Olur olmaz, o bize dert değil. Bizim istememiz lazım. Yani biz kendi sınavımızı veriyoruz. İlla ki bizim dediğimiz olacak diye bir şey yoktur. Allah'ın da bildikleri vardır. Bu sistemdir. Biz de böyle isteyeceğiz. Biz kendimizi temiz taraftan ışık tarafında tutalım. Karanlıktan bize hayır gelmez. Karanlıkta önümüzü göremeyiz, düşeriz. Işık önemlidir. Işığa gitmek ve ışığı anlamak önemlidir. Işığın içerisine girip ışık olmak gerekir. Işığın içine girip ışık olmak ve insanları aydınlatmak gerekir. Hepiniz birer rehber olmalısınız. Hepiniz birer rehber olmalısınız. Çünkü insanlar uyuyor. İnsanlar birçok çeşitten uyuyor arkadaşlar. Bu onları uyandırma görevi her birinizdedir. Yani demeyin biz ne yapabiliriz ki? Siz bir tohum atarsınız ve orada bir ağaç, bir ağaçtan başka bir fidan, bu şekilde koskocaman bir orman ortaya çıkar. Bu zaman içerisinde olur. Bir anda olmaz. Hz. İsa Aleyhisselam'ın bütün hayatı acılarla ve çalışmayla geçti. Ama onu anlamaları için 300 sene veya 500 sene zaman geçmesi gerekti. Ama yine başardı mı? Başardı. Ne kadar başardı? İşte önemli olan başarmasıydı. Yani bugün insanlar Hz. İsa'nın adını ve Allah'ın adını biliyor. Tabii ki Hz. Peygamber Efendimiz mesela kendi zamanındaki kaç insanı uyandırabildi ve şu anda kaç milyar insan ona inanıyor. Doğrusuyla yanlışıyla onları karıştırmıyoruz. Hani genel anlamında La ilahe illallah meselesi önemlidir. Ve La ilahe illallah'ı bugün dünyanın birçoğu kabullenmiş durumdadır. Şimdi bu meseleler işte emek istiyor ve aslında bir toprakla alakalıdır. İşte Anadolu topraktır. Toprak kadındır. Kadının çalışma azmidir. Kadının çocuklarına verdiği eğitimden geçiyor. Ben buradan sabaha akşama kadar konuşayım. Sabahtan geceden böyle her gün konuşayım. Ben sizin gibi başarılı olabilir miyim bilmiyorum. Kadınların başarı oranı daha yüksek olacaktır. Biz hepimiz bir karınca kolonisi gibi bir sistem içerisinde çalışmalıyız. Yani burada ben, ben, ben olmamalıdır. Hepimiz aynıyız ve hepimiz bu işi, Allah'ın işini yapmalıyız. Dünyadaki görevleri yapmalıyız. Ve ben bunun hamalıyım. Hamal olmak isteyenler burada devam etmelidir. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Bunu başarabilenlere selamlar olsun.
Bunu başarabilenlere, gerçek anlamda başarabilenlere meleklerden selam olacaktır ve bazı kutsal bilgiler verilecektir. Bunu da önce size bir müjde olarak vereyim. Peki bunu gerçek anlamda idrak edip anlarsanız çok büyük açılımlar ve çok büyük ilimler alacağınızı şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Saygı ve selamlarımı iletiyorum ve katıla üye olabilenler de olabilsinler. Ve kanala bağışlarda bulunanlara da teşekkürler. Beğenileri atanlara da teşekkürler arkadaşlar. Saygılar ve sevgiler.